Anne adaylarına gebeliğin herhangi bir döneminde söylenebilen bir şey ve işte içeride kan birikmiş, düşük tehlikesi olabilir. O yüzden de progesteron takviyesi başlıyoruz, ilişkiden uzak durmanız lazım, egzersizden uzak durmanız lazım gibi önlemler olabiliyor. Şimdi burada bu videoda artık 10 haftaya geçmiş bir bebekte oldukça geniş bir hematom alanı görüntüleyeceğiz. Aşağıda bakın, orada bir kan birikimi var. Bu arada bu anne adayı çoktan doğum yaptı ve sağlıklı bebek doğurdu miadında. Kan birikimi neden oluyor? Öncelikle herhangi bir nedenle kanama olursa bu genelde dışarıya boşalıyor ve anne adayı tarafından işte kanama olarak algılanıyor. Taze kan şeklinde olabiliyor genelde. Fakat bu kan eğer çıkış yolu bulamazsa, örneğin rahim ağzına yakın bir yerde oluşmamışsa kanama, rahimin tepesinde bir yerde oluşmuşsa o zaman o yolu bulamıyor ve içeride birikmeye devam ediyor ve hematom dediğimiz şey oluşuyor. Yani burada aslında başlangıç noktası rahim içinde kan birikimde değil, gebelikte kanama. Yani gebelikte kanama nedenleri neyse, bu bir düşük tehdidi olabilir. Plasental shift kanaması dediğimiz kanama olabilir. Plasenta previa'ya bağlı bir kanama olabilir. Plasentanın aşağıda yerleşmesine bağlı. Bu kanama eğer vajinadan dışarıya boşalma yolu bulamamışsa o zaman hematom şeklinde birikiyor. Vajinal kanaması durdu, kanama vardı. Ondan sonra bir baktık ki hematom olarak devam ediyor içeride birikmeye. Bu kan zaman zaman boşalmaya devam ediyor. Ne oluyor? Ne şeklinde boşalıyor? Genelde koyu kan şeklinde. Çünkü beklemiş kan olduğu için bu koyu kan şeklinde boşalıyor. Kanama ve düşük ilişkisi neyse öncelikle onu da burada söylemek lazım. Kanamada düşük olasılığı var tabii ki. Demek ki bu da bir kanama olduğuna göre burada da düşük olasılığı var. Burada ekstra olarak bazen büyük hematomların işte rahim zarını erittiği, rahim bebeğin zarını erittiği söyleniyor. Ondan sonra bunun ekstra bir risk faktörü olduğu söyleniyor. Bunları genelde biz gözlemlemiyoruz. Yani kanama sonucunda ne olacaksa bu kanama vajinal kanama şeklinde değil de rahim içinde kan birikimi şeklinde olduğu zaman aynı şekilde sonuçlanıyor genelde. O yüzden de şu aşamada beklemek dışında yapılacak bir şey yok. Bu anne adayı sürekli olarak gözlem altında tutuldu. İlaçları verildi ve bir süre sonra bebek miadına geldikten sonra dünyaya geldi sorunsuz bir şekilde.